Malum bu Karabaşı Veli Tekkesi ile alakalı hukuki mücadelemiz devam ediyordu. Bu hukuki mücadele Cenab-ı Hak hamdü sena olsun, haklılığımızı ortaya koydu. Çünkü tekkeyi kiralama sistemi, hukuku, usulü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasalarına, hukukuna uygun değilmiş. O yüzden mesele Danıştay'a kadar gitmişti. Danıştay bu konuda tekkenin kiralanma usulünün hukuka uygun olmadığına dair karar verdi. Böylece tekke tekrar mevcut kiracılarından geri dönecek şu anda Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne. Vakıflar Genel Müdürlüğü de artık bundan sonra e, tekrar usulüne ve hukuka uygun ihale yöntemi yapıp inşallah ihaleyle yeniden kiraya verecek. Danıştay kararından benim anladığım oydu. Mehmet Emin olsaydı Mehmet Emin'e anlattıracaktım onu. Konuyu, davayı biliyor diye. Herhalde böyle pazarlık usulü ile e, yeniden böyle el altından birilerine veremeyecek. Çünkü pazarlık usulü bu tip bir e, yeri, böyle bir mülkü vermesinin hukuka aykırı olduğuna dair Danıştay'ın açık net bu konuda kararı var.